UFC ile WWE'nin birleşeceğini duyduğumuzdan beri gelecek haberleri dört gözle bekliyorduk. İlk meydan okumalar gelmeye başladı bile. Welter siklet şampiyonu Leon Edwards, WWE ringine çıkmaya sıcak baktığını söyledi. Hatta ringin köşesine çıkarsa kesinlikle atlayacağını açıkladı. Bunu görmek istemeyen var mı? Ama asıl meydan okuma şaşırtıcı şekilde WWE tarafından geldi. Süperstarı Dolph Ziggler, UFC'nin süperstarı Conor McGregor'a açık açık meydan okudu. Hem de WrestleMania için. MMA, boks, güreş, WWE hepsine açık olduğunu söyledi. İlk üçü biraz iddialı olsa da Conor McGregor'ı WWE ringinde görmek, özellikle de WrestleMania'da görmek hepimizi heyecanlandırıyor. Conor zaten bu birleşmeye karşı duyduğu heyecanı belirtmişti. Sizce ringe çıkacak mı? Conor McGregor kimle güreşmeli? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Keçi mehledi, kafesteki mehlemesinden sonra ilk kez mehleyen, pardon tweetleyen Jon Jones bize karışık duygular yaşattı. Attığı tweetle Miocic ile karşılaşacağını söyledi. Ama emeklilik maçı olarak. Jon Jones'u son kez kafeste izlemek mi yoksa hiç izlememek mi? İşte bütün mesele bu. Hangisi daha çok acı verir? İzlesek daha iyi sanki. Hem de tarihin en iyi ağır sikletine karşı. Jones bu maçı doğduğu eyalette istiyor. New York'ta. Hem de Madison Square Garden'da istiyor. Dünyanın en ünlü arenası. Bütün gözler üstündeyken emekli olmak mı? Yoksa kandırdım mı diyecek. UFC ile 8 maçlık kontrat imzalamıştı. Çabuk Dana White'ın dil altı hapını verin. Ciryl Gane'ı boğduktan sonra Jones'a ulaşamamış. Dana White da bizimle birlikte duydu yani. Bakalım Jon Jones'a istediğini verecek mi? MSG'de görkemli bir vedayla tamam mı yoksa devam mı göreceğiz. Ryan Garcia ve Gervonta Davis hafta sonu dövüşleri öncesinde atışmaya tam gaz devam ediyorlar. Kendilerine güvenleri o kadar yüksek ki iddiaya bile girmişler. Zaten birbirini nakavt etmek yeterli bir iddia değil mi? Demek ki değilmiş. Her şeyini ortaya koyacak ikili bir de birbirlerinin kazanacakları paraya göz dikmiş. Anlaşmalarına göre kazanan bütün parayı alacakmış. Biz zaten ringde olacaklara yeterince meraklıyız. Böyle PR'lara hiç gerek yok. Neyse, biz ringin içini konuşmaya devam edelim. İkilinin kartı cumartesi pazara bağlayan gece 04'te başlayacak. Meraklıları izlemeye davet ediyoruz. Yayın hiç sormayın, biz de bilmiyoruz.
Halil Amir ve Kasım Aras bu hafta sonu dövüşüyor. Ramazan Bayramı'nın birinci ve ikinci gününde kafeste olacak olan dövüşlerimizden Halil Amir bayramın birinci günü, Kasım Aras ise ikinci günü dövüşecek. Ülkemizi temsil edecek olan gururumuz Halil Amir 8-0'lık yenilgisiz karnesiyle kafese girecek. 8 rakibini de bitiren Halil Amir bunların 7'sini knockout veya teknik knockout ile yaptı. One FC'nin Bangkok'taki gecesinde yan ana maçta hafif siklette dövüşecek olan Halil Amir'in rakibi de bir diğer yenilgisiz dövüşçü Maurice Abevi. 21 Nisan Cuma gününü cumartesiye bağlayan gece Türkiye saatiyle 03'te başlayacak etkinlikte Halil Amir 9. maçta kafese girecek. Bir diğer gururumuz Kasım Aras da 8 maçta 7 galibiyetle kafese girecek. 7 galibiyetinin 5'ini bitirişle elde ederken 2 maçı da puanla kazandı. Rakibi Davian Franklin'in ise 6 maçta 5 galibiyeti bulunuyor. Kasım Aras, Hawaii'de düzenlenecek olan Bellator 295 etkinliğinde alt kartta ağır siklette dövüşecek. 22 Nisan Cumartesi gününü pazara bağlayan gece Türkiye saatiyle 03'te başlayacak. Kasım Aras'ın 3. maçta dövüşeceği alt kart Bellator MMA YouTube kanalından canlı olarak izlenebilecek. Haftanın dövüşlerinde bayram cümbüşü var. Hem boksta hem MMA'de şeker niteliğinde maçlar bizi bekliyor. Gervonta Davis, Ryan Garcia eşleşmesi haftanın en gözde dövüşü ya da en gözde şekeri de diyebiliriz. Aynı kartta David Morrell Jr. Yamaguchi Falcao maçının önemini Box to Box programımızda konuştuk. UFC dövüş gecesinde ise balyozların ineceği ağır siklet ana maçı bizleri bekliyor. Sergei Pavlovich ve Curtis Blaydes, Jon Jones ile karşılaşmak umuduyla kafeste kapışacak. Fakat aynı gecedeki diğer eşleşmeler çok tercih edilmeyen şekerler diyebiliriz. Ama Bobby Green her kafese çıktığında seyir zevkini yükseltiyor. Onun maçlarını öneriyoruz. Asıl bizi ilgilendiren MMA geceleri ise One FC ve Bellator tarafında. Cuma gecesinde Türk bayrağını temsil edecek Halil Amir'in dövüşünün öneminden bahsetmiştik. Cumartesi gecesi Bellator 295'te ise Türk asıllı dövüşçülerden Kasım Aras kafese giriş yapacak. Kendilerine kritik dövüşlerinde başarılar diliyoruz. Fight haberlerin sonuna geldik. Herkese iyi bayramlar. Görüşmek üzere. Teşekkürler.